bin üç yüz on altı metrekare üzerinde toplam iki yüz doksan metrekare yaşam alanı yarattık. Gördüğünüz taşlar tamamıyla doğal. Taş ocağından tek tek işlenmiş. Binamızın önünü üç yüz elli metrekare sıkıştırılmış. İster oyun alanı, ister park alanı, kayrak taşı, parke taşıyla döşeyebileceğiniz bir alan. Çevresinde sekiz yüz metrekare çardak, havuz, bahçe, gül bahçesi, kendi zevkinize ve keyfinize göre oluşturabileceğiniz bir alan. Projemizde binamızın yetmiş metrekare bir garajı var. Bu garajı eve bağlamak üzere buradan direkt bir kapı girişi, ana girişimize doğru yöneldiğimizde taşı da kısaca bir tanıtmak isterim. Taşımız üç renkten oluşuyor. Sarı, beyaz ve kırmızı. Dediğim gibi tamamıyla doğal. Her bir taş gördüğünüz gibi tek tek işlenmiş. Geniş bir vestiyer alanımız bizi karşılamakta. Şöyle binamızın içine girdiğimizde salon elli metrekareye yakın bir alan bizi karşılıyor. Buraya şömineye hazırlık yapılmıştır. Bahçe çıkışımız buradan sağlanmakta. Projemizde burada yetmiş metrekarelik üstünü kapatılmış. Direkt bahçeye yakından hissetmek üzere projemiz var. Buradan aşağıya mutfağımıza bir iniş var.
Karşımızda tamamıyla mutfak dolapları olan kısım. Buramız oturma alanımız olacaktır. Mutfağa yakın sekiz metrekarelik bir kiler ve mutfaktan geniş açılı büyük pencereleri bir alanımız var. Alt kat belirttiğim gibi yüz on metrekare net bir alan. Garajdan direkt olan girişimiz. Burada W C olarak alt katta. Bir de üst kata bakalım. Üst kata çıktığımızda yine yüz on metrekare üzerine dört yatak odası. Her bir odamız minimum on dört metrekare olmak üzere geniş pencereli, harika manzaralı. Üst katta iki banyomuz, bir ortak banyo ve en büyük odamız ebeveyn olarak tasarlanmış. Yine manzaraya hakim ve balkonlu ebeveyn odası. Evet, bir yirmi yirmi beş gün içerisinde ilerlemiş olacağız. Size aşama aşama bilgilendiriyor olacağız. Böyle bir evde oturmak isteyen birisini tanıyorsanız lütfen benimle iletişime geçiniz.